Herkese merhabalar arkadaşlar. Elim görünüyor mu? Gösteremiyorum da elim arkadaşlar.
Ben doktoruyum.
<laughs>
Arkadaşlar bizim bebek bakma videosu yapıyoruz.
Evet Ömer. Bakın arkadaşlar, Ömer'in de akülü arabası. Kameraman benim arkadaşlar.
Bunu, ben bunun oyuncağı yapacağım bunu.
Tamam. Şimdi hadi başlasın. Ama gerçekçi gibi yap. Böyle yani böyle yapma. Uyutacağım mı bebeğini?
Evet.
Tamam. Ben şuradan çekeyim seni.
Sarılarak uyuyacak. Ama
Tamam. Pış pış de.
nerede uyuyacak?
Hmm, tamam.
Böyle.
Arkadaşlar hemen benim video yüzünü gösterdik bakın. Benim yüzümü bu videoda belki gösteririz, belki göstermeyiz. Uy. Bir tane videomuzda gösterdik ama.
Sen top oynuyorum biraz.
Evet arkadaşlar.
Bebeğin topunda.
Oo.
Şimdi atıyorum.
Bebeğin kalktı, ağlıyor ağlıyor.
Ağlamıyor. Ah, ne yapıyorsun bebeğim? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Şuş, şuş.
Suş şuş.
Ay top.
Hadi onunla birazcık benim odama gidelim. Gezdirelim onu.
Ay topu oynuyor, oynuyor.
Kıyafetini değiştirelim mi onun?
Hayır.
Tamam. O da mı oynuyor? Hadi akülü arabasına binsin o. Otur sen de onu kucağına al. Bekleyin arkadaşlar. Hı. Hadi gidelim.
Ar arkadaşlar. Aba da bindi.
Sizi göstermek için.
Evet.
<laughs> Dur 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 dur.
Ama tukta tukta. Ama önümü göremiyorum ki.
Tamam. Hemen ayaklarımı o zaman buraya koyayım. Tamam.
Olur.
Hı, tamam. Koydum. Önünü görebiliyor muyum yoksa ineyim?
Görüyorum.
Tamam dur ineyim ineyim.
Mami.
Hop.
İki elinde.
<laughs> Kız çocuk araba oynuyor.
Oyuncağını aldı. O, o, ona ben aldım bunu. İstedi ne yapayım ama? Otur bakayım. Ama sana biraz baktın olur.
Hı?
Ama sana biraz tuttun olurdu.
Tamam.
Çarptık getireceğim de.
Arkadaşlar iki dakika bekleyin. Hem zaten durdu. Evet arkadaşlar, Ömer de geldi. Burası benim odam arkadaşlar. Benim yatağımdayız.
Hadi bebeğim. Bunun öbür oyuncağını bir sürü oyuncağı var onun.
Tamam getir. Ben de içeride oynuyorum. Burası sıcak. Hadi sen annesi bebeğini ve oyuncaklarını alıp gelirsin, olur mu? Ama
Sattığı da da çıkıyor.
ben yastığı taşırım.
Hatasını.
Sen bir de araba süreceksin. Nasıl taşıyacaksın hepsini?
Cem. Bunları
İstersen ver arabasını da ben taşıyayım.
Ha?
İstersen ver arabasını da ben taşıyayım. Verecek mi? Ömer bindi arkadaşlar. Benim halimi görmeniz lazım. Ömer için bakın ne hallere giriyorum. Gösteremiyorum da kendimi. Şimdi ben içeri gidiyorum o zaman.
Arkadaşlar ben geliyorum.
Gitti arkadaşlarım. Ben de Ömer'in akülü arabasını göstereyim. Hihihihi. Ömer geldi arkadaşlar.
Al.
Kumandasını mı aldın akülü arabanın?
Evet.
Hmm.
Hayır bu bak doğunca dumandası.
Ama onu taktık artık değil mi?
Evet.
Onun artık.
Ay.
Hadi sen bebeğini oturttur, onu sür. Arabayı sür, bebeğini oturttur, izlesin o. Bekle ben oturtturayım. Hı. Şimdi arkadaşlar Ömer arabayı aldı. Ben de hemen Ömer'i göstereyim. Ayağım, arabayla benim ayağımı ezme de.
Diyor ki
Açmanın altını.
bak
Bakayım bir daha dene. Tamam şimdi yap.
Aa, arkadaşlar sanırım pili bitmiş onların. Pili çıkmış yerinden.
O adam.
Tamam onları sen koltukta sür elinle.
O da ben bunu gidiyorum. Veriyor. Sen oynat.
Hmm, şekerim benim.
Oynat. Hayır süre oraya biraz.
Hı?
Tek elinde süre buraya.
Tamam. Uuu. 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 Ba.
Geldim.
Geldi Ömer arkadaşlar.
Onun topusunu getireceğim. Topla oynasın biraz da.
Tamam.
Ablası.
Efendim.
Oraya da iskeleye dur. Ama bizim attığımızları geldi, tamam mı?
Tamam. Tamam. Piu. Oo, gol attılar. Şimdi ben başlatıyorum.
Atladık. Atladık ki.
Gol değil. Yeter artık. Bu Aa, vuramadım ya.
<laughs>
Arkadaşlar topun girdiği yere bakın. Şimdi ben onu alayım. Dur arkadaşlar.
Yes! Deliriyor bebeğim.
Aldım.
Bebeğim deliriyor.
Bebeğim deliriyor. Yine vuramadım. Aa, arkadaşlar. Top tam yanıma geldi. Vurdular. Abu Züttin kallı parçı. Dur lan. Top dursana. Kaleme rüzgar ya. Oy. Dur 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 dur. Dur. Dur gol olma. Dur dur.
Hayır, orada da. Orada da dolaba.
Vurdum arkadaşlar, bebeğin suratı ikiye bölündü. <laughs>
Ağlıyor.
Ağlıyor mu? Bak de şunun tipini göstereyim. Bebeği bu da Ömer. <laughs>
Bebeğim sus sus. Sus dedim be.
Ne bağırıyorsun ben tokatçı? <laughs>
Bebeğim ne yapayım? Yürü atarım burada.
Ne yapıyorsun? İki metre üst yükseğe çıkardın beni.
Sık. Ben bir onum, bir onum.
Nasıl iki metreye çıkıyorum ben o zaman? Senin boyun bir onsa ben nasıl iki metreye çıkıyorum?
Ben, bak, bak, bak. Şimdi atıyorum. Açık al bebeğim. Al.
Hii, ne yapıyorsun şu halime bak ya. Bir de havalarda uçuruyor. Ben kuşum sanki.
Al seni salıncakta sallayayım. Otur bebeğim. Oturuyor.
Oldu oldu.
Oturuyor.
Biri sırtından da taşıyor sonra beni.
Otur. Bir yerde ayağa kalktı. Babam mı? Babam mı diyeceğim? Babam mı?
Tamam tamam. Ne bağırıyorsun? Eşeğin götü. Uçuruyor, ne yapıyorsun ne? Ne yapıyorsun? Sancak kırılacak Ömer. Ömer yapma. Başım dönüyor. Ee, ne yapıyorsun lan sen? Tövbe estağfurullah tövbe. Tamam baba tamam tamam. Sırtında taşı sen beni. Baba sırtında taşı dedim.
Oldu mu?
Oldu.
Al, salıncakta sallanıyoruz.
Ben iki metredeyim, sen bir on boyunla sallanıyorsun.
Hadi gidiyoruz.
Baba senin bir tane saçını kopardım haberin olsun.
Kızım, seni atarım buradan dışarı.
<laughs> Senin o kahküllerini yoldum.
Aa! Kızdırma beni.
Baba helikopter oldun. <laughs> Helikopter helikopter. Tamam öyle başın dönecek başın.
Ben de seni atıyorum koltuğa.
Hadi tamam bebek kontrat. Sonra videomuzu bitirelim. Ama ama şey o yüzden olmuyor.
Tamam.
Şimdi
Videoyu burada bitireyim.
videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Like yap Ömer. Like yap. Like yap. Bak böyle yap Ömer. Like like like. Yap bakayım.
Lak lak lak. Bunun ikisini çekiyorum. Çekeceğiz bilerek.
Evet arkadaşlar. Bay bay.